Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2 kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, iyi seyirler. Hadi bakalım videomuza geçelim. En son burada kalmıştık. Yükümüzü burada bırakmıştık ve videoyu bitirmiştik. Şimdi kaldığımız yerden, yani buradan devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şimdi biz burada nasıl döneceğiz?
Yollara düşme vakti.
Döneriz bir şekilde ya. Hallederiz. Az bir şey geri alacağız. Yalnız bu araba burada var mıydı yok muydu hatırlamıyorum. Sanki yok gibiydi biz burada bıraktığımızda bu tırı. Önde bir araba var. Tamam. Dönmeye yer kaldı. Hadi bakalım dönebiliriz inşallah. Gaz pedalına kablo geliyordu da. Ondan kabloyu çektim biraz. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne taşıyorduk? 4 ton ağaç taşıyorduk Midilli'ye doğru. Edirne'den çıkmıştık. Ve Midilli'ye doğru bir yük taşıyorduk. Biz düz mü devam edeceğiz? Düz devam edeceğiz. Tamam, sıkıntı yok. Haydi bakalım, yeşil de yandı. Biraz yavaşlayalım.
Bu ikinci video olacak. Aynı yükün ikinci videosu olacak. İlk videoyu izleyemeyenler kanalımda bulabilirler.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Umarım bu videoda yükümüzü teslim ederiz. Edemezsek bir bölüm daha uzayabilir video.
Sağa dönün.
Şöyle yavaş yavaş devam edelim. Hop yavaş. Tamam. Mazot almamıza gerek var mı acaba? Bir saniye. 430 kilometre yol kaldı. Mazot alalım. Ne olur ne olmaz. Mazotumuzu da aldık. Şimdi yolumuza devam edebiliriz. Yavaş bir şekilde çıkalım ki çarpmayalım bir yere, yüke hasar vermeyelim.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Hop, hop, hop.
Düz ilerleyin.
Tamam.
Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Ben iyiyim, sağ olun. Teşekkür ederim.
Düz ilerleyin.
Video çekmeye, işte spora yazıldım. Belki söylemişimdir, söylememişimdir bilmiyorum. Oraya gidiyorum hafta içi. Hafta sonunda sizlere video hazırlıyordum. <clears throat> Bugün akşam bir boşluk buldum. Dedim bu videoyu bari hazırlayayım. Ben videoyu çarşamba akşamı çekiyorum.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Ne gün yayınlarım bilmiyorum ama bu videoyu. Yavaş biraz. Evet, bu arada limana geldik. Hop, yavaş yavaş yavaş. Yavaş, sakin.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Sağdan devam.
Sağa dönün.
Sağa dönelim. İnşallah tırın altını vurmayız. Şimdi Midilli'ye doğru gideceğiz. 41.000 TL para vereceğiz. 41.500 TL.
Tekrar hesaplanıyor.
Aman. Ben de ilk defa geliyorum sizle beraber. İlk defa göreceğiz Midilli'yi.
Sola dönmeye hazırlanın.
Ada sanırım burası. Tam bilmemekle birlikte.
Sola dönün.
Yavaş yavaş. Sakin. Allah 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 Allah. Yalnız çok güzel yapılmış. Emeği geçen herkesin eline koluna sağlık. Hop yavaş dur. Allah biraz bulduk. İnşallah hasar almamıştır yük. Bakalım bir hasarımız var mı? Allah. Heh, yok bir şey. Sıkıntı yok. Yükümüz sağlamda. Dorsemiz %1 hasar almış. Araç zaten bir önceki videodan hasarlıydı. Allah, kenarda köşede motorlar var ya. Şöyle. Nereye takıldın acaba sen? Çok merak ediyorum ben seni. Düz yolda bile takılacak yer buldu arkadaş ya.
Sağdan devam edin. Düz ilerleyin. Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Evet, son 50 kilometre ve 56 dakikalık bir zamanımız var.
Vay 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 vay, dur. Evet.
Sola dönmeye hazırlanın.
Sola dönüş var.
Sola dönün.
Taktırmayalım dorseyi. Evet. Vay vay vay. Yavaş. Yollar çok güzel. Yolları beğendim. Ama şimdi bir araba gelir. Frene basamayız. Bir şey olur. Azıcık yavaşlayalım değil mi?
Sola dönmeye hazırlanın.
Bu arada ışıklar açıkmış.
Sola dönün.
Şimdi yeni kapattık. Vay vay vay. Heh. Biraz şöyle bir geniş alalım. Geri çıkalım. Geniş alalım nereden çıktı? Şimdi dönelim.
Zeytin ağaçları sanırım.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün. Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Sola bir dönüş var. Evet. Yavaş, sakin.
İyi bir sefer oldu.
Evet arkadaşlar, yükümüzü getirdik. Şöyle acelemiz var, geç diyelim. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. İsmail'in Oyun Dünyası'yla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.